Tekrardan merhabalar. Bu videomuzda envanter yönetimi ile ilgili oldukça önemli ama bir o kadar da basit olan ABC analizi kavramından bahsedeceğiz. ABC analizi bir envanter optimizasyonu yöntemi değil. Bizde ABC analizi envanter kalemlerini sınıflandırmak için kullanılıyor. Envanter kalemlerini sınıflandırıp A, B ve C sınıflarına göre sınıflandırıp bunların envanter planlamasını nasıl bir ciddiyette, ne sıklıkta, ne kadar maliyet ayıracağımızı aslında tek tek ayırt etmemize olanak tanıyan bir sınıflandırma yöntemi. Şimdi envanter kalemi kavramını ilk önce anlayalım. Bir süpermarkette çok sayıda envanter vardır. Adet olarak çok sayıda envanter vardır. Mesela bir meyve suyundan 100 kutu olduğunu düşünelim rafta. Ancak bu meyve suyunu tek bir kalem teşkil ettiğini söylememiz lazım. Bir tane envanter kalemi vardır. O da meyve suyudur. Belirli bir markaya ait. Ancak ondan rafta 100 adet olması o envanterin adedini gösterir. Ne kadar tutulduğunu söyler. Yani birbirinden ayırt edilebilen farklı ürün sayısına biz toplam envanter kalemi sayısı diyoruz. Envanter kalemi dediğimiz zaman da bu ürün tiplerinin ya da bu envanter tiplerinden bahsediyoruz aslında kalem dediğimiz zaman. Yine süpermarketin aksi bir örnek verelim. Otomobil üretimi yapan bir işletmeyi düşünelim. Otomobil üretiminde de otomobilin montajda kullanılan her bir alt parçası bir envanter kalemi oluşturur. Ancak bunlardan kaç adet envanter tutuldu ayrı bir konudur. Yani envanter adediyle envanter kalem sayısını karıştırmayalım. Bilançoda ayrı ayrı değer yaratan her bir kalem envanter kalemi oluşturuyor. Envanter sınıfı içerisine giren. Şimdi biz bu envanter kalemlerinin her birinin planlamasını ayrı ayrı yapmak zorundayız. Yani mesela o meyve suyu, belirli bir markaya ait meyve suyundan kaç adet rafta tutacağız? Ne sıklıkta sipariş vereceğiz? Ne kadar sipariş vereceğiz? Bu soruya cevap vermek için o envanter kaleminin optimizasyonunu yapmamız lazım. Planlamasını yapmamız lazım. Ama her envanter kalemi içinde özel bir ilgi gerekmiyor arkadaşlar. Bazı envanter kalemleri için sıkı envanter politikaları uygulanması gerekirken bazı envanter kalemleri için de gayet basit ve otomatize edilmiş, otomatik hale getirilmiş envanter politikaları uygulamamız daha doğru olacaktır. Peki bunu nasıl belirleyeceğiz? Yani hangi sınıflandırmaya dayalı olarak hangi envanter kalemleri için sıkı envanter politikaları uygulamamız gerektiğini belirleyeceğiz.
İşte burada ABC analizi devreye giriyor. Her şeyden önce bir envanter kaleminin daha önemli olduğunu söyleyebilmemiz için diğer kalemlere göre daha yüksek talebe ve daha yüksek birim fiyata sahip olması gerekiyor. Daha yüksek talebe sahip olması memnun edeceği müşteri kitlesini arttırmak adına önemli. Daha yüksek birim fiyata sahip olması da paranın bağlanmasından ötürü önemli. Yani biz bir ürüne kaça istersek düşük talep olsun. Mesela yıl boyunca 2 adet talep edilen bir üründen bahsedelim. Ama birim fiyatı çok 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 yüksekse yine önemlidir deriz. Eğer birim fiyatı çok düşük ama yılda çok miktarda talep edilen bir ürünse yine önemli dememiz gerekir. Dolayısıyla bu envanter kalemlerinin örneklerine bakalım. Bir süpermarkette günlük hayatta her zaman alışverişini yaptığımız ürünler üzerinden örnekler verelim. Bir süpermarkette sakız, kraker, şarap ya da kırmızı et gibi ürünler düşük talebe sahip ürünlerdir. Ama ekmek, su, yumurta, peynir gibi ürünler günlük olarak alınan ve hemen hemen her müşteri kitlesi tarafından talep edilen ürünlerdir. Yine aynı şekilde bu aynı kalemlerin sakız, kraker, ekmek ve su kalemlerinin birim fiyatlarının düşük olduğunu, şarap, kırmızı et, yumurta ve peynir gibi kalemlerinde birim fiyatlarının yüksek olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bir kartezyen tablo oluşturduğumuz zaman yumurta ve peynir hem yüksek fiyata sahip hem de yüksek talep gören ürünlerken sakız ve kraker hem düşük fiyata sahip hem de düşük talep gören ürünler olacaktır. Ekmek ve su düşük fiyata, birim fiyata sahip yüksek talep gören ürünler olacaktır. Şarap ve kırmızı et ise yüksek fiyata sahip düşük talep gören ürünler olacaktır. Dolayısıyla bu kartezyen tablonun içerisinde yüksek talep ve yüksek fiyat kadranında yer alan ürünlerin daha dikkatli bir envanter planlamaya ihtiyaç duyduğunu söylemeliyiz. Çünkü her iki açıdan da hem talep miktarı açısından hem de birim fiyat açısından önemli olduğu gözükmekte. Dolayısıyla bu iki envanter kalemini, yumurta ve peynir envanter kalemini daha sıkı bir envanter planlama ile yönetmemiz lazım. Bunun yanı sıra sakız ve kraker ise otomatize edilmiş bir envanter planlama politikasıyla yönetilebilir. Şimdi ABC analizi aslında bu sınıflandırmayı kolay bir şekilde yapmamıza sağlıyor. Yani bu şekilde bir kartezyen tablonun içerisine neye göre, kime göre subjektif bir şekilde yerleştirme yapmak doğru değil. ABC analizine göre objektif bir şekilde bu sınıflandırmayı yapabiliriz. ABC analizi Pareto prensibini kullanıyor. Pareto prensibi ne demek? Vilfredo Pareto'nun 19. yüzyıl, 20. yüzyıl civarında, artık tam olarak tarihini bilmiyoruz yaptığı çalışmanın ama sosyoekonomik bir çalışma yapıyor İtalya'da Vilfredo Pareto ve diyor ki İtalya'daki arazilerin %80'i nüfusun en zengin %20'si tarafından sahiplenilmiş durumda. Ki bu genel olarak bütün ülke ekonomilerinde böyledir. Ülkedeki varlıkların çok çok büyük bir yüzdesi, %80 gibi bir yüzdesi ülkede yaşayan insanların en zengin %20'si tarafından sahiplenilmiştir. Arazilerin %15'i nüfusun %30'u tarafından ve arazilerin %5'i de nüfusun en fakir %50'si tarafından sahiplenilmiştir diyor. Yani önemli olan varlıkların büyük kısmını oluşturan önemli olan az bir kitle ve varlıkların çok küçük bir kısmını oluşturan büyük bir kitle vardır diyor. Burada bu %20'lik kısma A sınıfı, geri kalan varlıkların yani %80'in dışında kalan %20'nin içinde de %15'e sahip %30'luk bir kitle var. Bu da B sınıfını oluşturuyor. A ve B sınıfının ikisi birden toplam varlıkların %95'ine sahip. Geri kalan %5'lik varlığa ise popülasyonun %50'si sahip. Dolayısıyla bu sınıflardan hangisi daha önemlidir dendiği zaman A ve B sınıfı olmuş oluyor. Tabii bu önemden kasıtımız bizim farklı bir anlam çıkarıyor. Topluma yön verme adına belki önemli olduğu söylenebilir A ve B sınıfının. Ama bizim için önemli olan bu sınıflandırma prensibinin envanter yönetiminde uygulanması. Biz şunu söylüyoruz. Bir süpermarketteki mesela envanter kalemlerinin %80'i, pardon %20'si süpermarketteki envantere bağlanan toplam paranın %80'ini oluşturuyor. Yani biz sadece %20'lik envanter kalemi, burada işte yumurta, peynir gibi ürünlerden bahsediyoruz. Çok çok sık talep gören ve çok yüksek birim fiyatlara sahip olan A sınıfı ürünler. Bunlar süpermarketin içerisinde dönen sermayenin %80'ini oluşturan kalemler. Bunun dışında ikinci bir sınıf daha var. Bu da envanter kalemlerinin %30'u, geri kalan %15'i teşkil ediyor değer olarak dönen sermayenin. Dönen sermayenin ancak çok çok küçük bir kısmını bütün envanter kalemlerinin %50'si oluşturuyor. Dolayısıyla Bizim bu A sınıfı envanter kalemlerini çok iyi tespit etmemiz lazım. Bu A sınıfı envanter kalemlerinin planlamasına odaklanıp çok sayıdaki önemsiz kalemleri planlarken daha rahat davranabiliriz. Şimdi ABC analizinin adımları çok basit, çok kolay uygulanabilecek bir yöntem. Yani bir Excel tablosunun içerisinde bize veri olarak her bir ürün kaleminin yıllık talebi ve birim fiyatı verilmiş olursa çok rahat bir şekilde uygulayabileceğimiz bir şey, uygulama ABC analizi. Dolayısıyla hani bir proje kapsamında bile çok basit değerlendirilmesi gereken bir uygulama. Şimdi peki nasıl yapılıyor? Diyelim ki bir Excel tablosunda bu süpermarketteki bütün envanter kalemleri sıralandırılmış olsun. Bunların yıllık talepleri ve birim maliyetleri, birim satın alma maliyetleri, yani tedarikçiden birim temin edilme maliyetleri bizim elimize verilmiş olsun. Ne yapıyoruz? Her bir ürünün yıllık talebiyle birim maliyetini çarpıp yıllık parasal hacmini hesaplıyoruz. Ardından yıllık parasal hacmi hesaplanan bu kalemlerin bu yıllık parasal hacim parametresine göre büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz. Bu kalemlerin ilk %20'sini A sınıfına yerleştiriyoruz. Bakın kalemlerin %20'si diyorum. Parasal hacmin %20'si değil. Siz parasal hacme göre sınıflandırma yaptıktan sonra parasal hacimle işiniz bitti. Kalemlerin bu sıralama içerisinde en üstteki %20'lik kısmına, mesela diyelim ki toplamda 100 tane kaleminiz var. 20 adedi. En üstteki 20 adedi A sınıfına, sonraki 30 adedi B sınıfına, sonra geri kalan 50 adedi de C sınıfına yerleştirilecek. Ardından her bir sınıfın içerisindeki toplam yıllık parasal hacmi ve bu yıllık parasal hacmin toplam parasal hacim içindeki yüzdelerini hesaplıyoruz ki gerçekten %20'si toplam parasal hacmin %80'ini, %30'u %15'ini, %50'si de %5'ine tekabül ediyor mu bunu görelim. Tabii bu görmek çok önemli bir şey değil. Muhtemelen böyle olacaktır zaten. Ama şunu da unutmamak lazım. Yani %20'si mutlak surette %80'e tekabül edecek diye bir kural da yok. Yani bu çeşitli kaynaklarda %20'si envanter kalemlerinin en değerli, en yüksek yıllık parasal hacme sahip %20'si %70, %80 arasında bir yere tekabül eder. Sıradaki %30'u %15 ile %25 arasında bir yere tekabül eder gibi daha bulanık sayı aralıkları verilmekte. Şimdi uygulamamızı yapalım. Silicon Chips adı verilen bir firma Süper hızlı dram çip üreticisi bu firma. 10 adet envanter kalemini ABC analiziyle sınıflandırmak istiyor. Toplamda 10 adet envanter kalemimiz var. Neden 10 adet? %20'si, %30'u, %50'si rahatlıkla hesaplansın diye. 10'un %20'si 2'dir, %30'u 3'tür, %50'si de 5'tir. Yani A sınıfına 2 kalem düşecek, B sınıfına 3 kalem düşecek, C sınıfına da 5 kalem düşecek diyoruz. Burada sıralamada ufak bir çarpıklık oluşmuş. Normalde 1, 2, 3, 4, 5 diye ilerlemesi gerekirken sıralamada ufak bir imla hatası olmuş. Bunu çok dikkate almayalım. Normalde 4. kalem burada ve 5. kalemin burada olması gerekiyor. Ve yıllık talep değerleri ve birim maliyet değerleri de burada hesaplanmış. Yani şunu demek istiyorum. Normalde 4. kalem, bu 4. kalem bütün satır bir üst yerde sıralı yer alması gerekirken burada yer almış. Çok önemli bir detay değil. Şimdi bizim yapmamız gereken her bir kalem tipine olan yıllık talep verilmiş ve birim maliyetleri, satın alma maliyetleri verilmiş. <coughs> Birim maliyetlerle yıllık talep değerleri çarpılacak ve yıllık parasal hacim değerleri her bir kalem için hesaplanacak. Mesela birinci kalem için yıllık parasal hacim 2000 çarpı 60 centten 1200 dolar. Ya da 6. envanter kalemi için 600 çarpı 14.17'den 8502. Ardından yıllık parasal hacme göre büyükten küçüğe doğru sıralama yapmamız gerekiyor bu envanter kalemlerini. Birinci envanter kalemi bu durumda 4 nolu kalem olmuş oluyor. En yüksek yıllık parasal hacme sahip 90 bin dolarlık. İkinci envanter kalemimiz 77 bin dolarlık yıllık parasal hacme sahip 7 nolu kalem. Ve bu 10 tane envanter kalemine bu şekilde sıralandırılmış olduk. Şimdi yapmamız gereken bu envanter kalemlerinin en yüksek parasal hacme sahip, yıllık parasal hacme sahip %20'si, yani 2 adedi 4 ve 7 nolu kalemler A sınıfına tekabül edecek. Ondan sonra gelen %30'u, yani 3 adet envanter kalemi 2, 8, 5 B sınıfına girecek ve son olarak 5 tanesi de C sınıfına girecek. Bu noktada şu soru tabii soruluyor. Hocam 10 adet envanter kalemi değil de 11 adet olsaydı ne yapacaktık? Arkadaşlar 10, 11 değil. Gerçekte bir işletmedeki envanter kalemlerinin sayısı oldukça fazla. Bir süpermarkete düşünecek olursak binlerce, belki bini aşkın envanter kaleminden bahsediyoruz. %20'si binin 200'dür. İster 200 adet koyun, ister 201 adet koyun, ister 199 adet koyun. Size kalmış. Burada mutlak sınırlar çizmiyoruz. Bulanık sınırlar. Biz sadece ABC'nin sınıflandırmanın genel prensiplerini belirledik. %20, %30, %50 mutlak olarak uygulanması gereken yüzdeler değil.
Ve biz bu soruda, bu uygulamadaki A sınıfının toplam yıllık parasal hacmini hesaplıyoruz. 167.000. B sınıfının toplam parasal hacmi 220.851'den 167.000'i çıkararak bulunabilir. C sınıfının da toplam parasal hacmi 232.057'den 220.851'i çıkararak bulunabilir. Burada kümülatif yıllık parasal hacmi var. Yani yıllık parasal hacmin sütunundaki değerlerin toplanarak ilerlemesi. Toplam yıllık parasal hacim 232.057 bütün envanter kalemleri için. Ve kümülatif yıllık parasal hacim değerlerinin yıllık parasal hacim içerisindeki yüzdelerini görüyoruz. A sınıfı tek başına %72'yi oluşturuyor. B sınıfı %23'ü oluşturuyor. C sınıfı da %5'e yakın bir değer oluşturuyor. Görüldüğü gibi bu basit uygulamada bile biz A, B ve C sınıfı kalemlerinin sağladıkları yıllık parasal hacme katkı değerlerinin Pareto prensibinde belirtilen değerlerle özdeş olduğunu görüyoruz. Peki bu sınıflandırmayı yaptık. Bizim için A, B ve C sınıflarının yıllık parasal hacme katkı yüzdelerinin illa Pareto değerleriyle uyuşması değil, önemli olan bizim bu sınıflandırmadaki kalemlere nasıl envanter planlama politikaları uygulayacağımız önemli olan. Ne yapmamız gerekiyor? A sınıfı kalemlerin yıllık parasal hacim değerleri çok yüksek. Kalemlerin %20'si görüldüğü gibi toplam yıllık parasal hacmin çok büyük bir yüzdesini oluşturuyor. %70, %80 civarında. Biz bu envanter kalemlerini mutlak surette envanter kayıtlarını doğru tutmalıyız. Hiçbir şekilde bilişim sistemlerinde yanlış kayıt değerleri, veri tabanlarında yanlış kayıt değerlerini tolere etmez bu envanter kalemleri. Aksi takdirde yanlış kaydedilen değerler üzerinden yapılan optimal, sözde optimal envanter politikaları aslında yanlış envanter politikaları olacaktır. Dolayısıyla bizi daha çok zarara uğratacaktır. Dolayısıyla mutlak surette doğru envanter kayıtları tutmamız gerekiyor. Bu ne demek? Sık aralıklarla envanter sayımı yapılması gerekiyor bu envanter kalemlerinin. Envanter sayımları çeşitli biçimlerde yapılabilir. Periyodik sayımlar yapılabilir. Mesela bu envanter kalemlerini sık sık düzenli aralıklarla, mesela ayda bir saymamız gerekebilir. B sınıfı envanter kalemlerini 3 ayda bir, C sınıfı envanter kalemlerini de yılda bir saymak gibi bir politika uygulanabilir. Burada sık aralıklarla sayım yapılması demek göreceli olarak sık aralıklarla diğer envanter kalemlerine göre. Mutlaka hassas envanter kontrol prosedürleri uygulamaya çalışıyoruz. Bunların siparişlerini optimal düzeyde karar vermemiz lazım. Ne sıklıkla sipariş vereceğimizi yine optimal belirlememiz lazım. Bunun için de sürekli güncellenen matematiksel modeller kullanacağız. Bu matematiksel modeller içinde ürüne olan talep doğru tahmin edilmeli. Mutlak surette doğru tahmin modelleri kullanılması lazım.
Ve teslimat süresini de aynı şekilde tedarikçiden geliyorsa ya da üretimden geliyorsa teslimat veya üretim teslimat sürelerinin doğru tahmin edilmesi lazım diyoruz. Yani bu kalemlere mutlak surette özen vermemiz lazım ki doğru optimal politikalarıyla toplam sermayenin üzerinden büyük miktarda tasarruf edelim. Maliyet tasarrufu sağlayalım. Yine hani sayım noktasında, envanter sayım noktasında bir diğer sayım yöntemi de giriş ve çıkışları saymaktır. Bunlar için de artık daha önceki ünitelerde bahsetmiştik. Otomatik tanımlama sistemleri var. Barkod ya da RFID cihazları ile. RFID cihazları ile depoya giren ürün sayımı veya çıkış sayısı düzenli olarak, eş zamanlı olarak sayılır. Dolayısıyla deponun içerisinde yer alan ürün adedini belirlerken de girişlerle çıkışların arasındaki farklar alınarak yapılabilir. Ama bu tek başına yeterli değil. Mutlak surette düzenli periyodik sayımda yapılması lazım. Çünkü depo içerisinde görülen hasarlar bazen giriş çıkışlarda görülemeyebiliyor. Bunun için de hem periyodik sayılma hem de giriş çıkışların sayımının yapılması doğru olacaktır. A sınıfı envanter kalemleri için. B sınıfı envanter kalemleri ise kalemlerin %30'unu oluştururken toplam yıllık parasal hacmin içerisinde %15 ya da %25 gibi bir oran oluşturuyor. İkinci olarak eğer envanter planlama ile ilgili yeterince kaynağımız varsa, mesela envanterden sorumlu yönetici ve iş gücü olanağımız varsa ya da envanter planlama için bir yazılıma sahipsek B sınıfı kalemlerine de ayrıca özen gösterilebilir ki bu tasarruf oranını arttıracaktır. Ama A sınıfı kalemlerin sağlayacağı tasarruf oranından daha az olacaktır. Burada daha standart envanter kontrol prosedürleri uygulanırken C sınıfı envanter kalemlerinin yıllık parasal hacim değerlerinin düşük olduğunu görüyoruz. Kalemlerin yarısı yıllık parasal hacmin ancak %5'ini oluşturuyor. Burada daha basit ve otomatik hale getirilmiş envanter kontrol prosedürlerinin uygulanması gerektiği söyleniyor. A sınıfı kalemler daha sık sık sayımı yapılması gereken kalemlerdir. B sınıfı ve C sınıfı kalemlerde bunun nispeten seyreldiğini, özellikle C sınıfı kalemlerde daha seyrek hale geldiğini görmekteyiz. ABC analizi ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda temel ekonomik sipariş miktarı modelinden bahsediyor olacağız.